Diyor ki efendim ben sadece Allah rızası için amel işlerim. Ben cennet için asla amel işlemem. Aynı mantık. Peki cenneti isteyin diyen Allah mı? Gökle yer arası genişliğindeki cennete sa'yedin, cenneti isteyin diyen Allah mı? Evet. Öyleyse benim cenneti istemem Allah'ı istemem anlamına gelir. Allah'a itaat etmem anlamına gelir. Cennet cennet dedikleri üç beş gılman, üç beş huri, isteyenlere versen anı, bana seni gerek seni, istemezsen sen de cehenneme git. Cennette Allah görülecek, cehennemde Allah görülmeyecek. Allah'ı isteyen birisi cenneti istemek zorunda. Narın da hoş, nurun da. Ne demek yahu? Ne demek yahu? Allah'ın nuru hoş da narı hoş değil. Yani cennetin de hoş, cehennemin de. Ne demek yahu? Cehennem hoş olur mu ya? Şarap da hoş, süt de. Domuz da hoş, koyun da. Demek doğru mu? Hayır, hayır. Domuz hoş değil ya. Allah domuzu haram kılmış. Süt hoş da şarap hoş değil. Bir Müslüman asla şaraba hoş diyemez. Narın da hoş, nurun da hoş da diyemez. Nurun hoş da narın hoş değil. Vakina azabennar, vakina azabennar. Her namazımızda Ya Rabbi bizi cehennem ateşinden koru. Ya Rabbi bizi cehennem ateşinden koru diye niye dua ediyoruz? Narı da hoş, nuru da hoş ise. Bakın Mekke müşrikleri diyorlarmış ki bu sözler gerçekten Allah'a ait olsaydı biz hemen inanırdık. Ama bu sözleri Muhammed kendisi uyduruyor. Allah da diyor ki Kul la yu'minun. Hayır onlar, bel la yu'minun. Onlar iman etmek istemiyorlar da iman etme işlerine kılıf arıyorlar ey peygamberim. Onların derdi iman etmemek. Felye'tu bi hadisin misli. Hadi o zaman inkanu sadıkın, eğer bu sözlerinde sadıklarsa hadi şu Kur'an'ın bir benzerini meydana getirsinler de görelim. Yani bu sözleri Muhammed uydurdu diyenler eğer doğru söylüyorlarsa, eğer bu sözleri bir beşer uydurmuşsa, bir insan uydurabiliyorsa, e yeryüzünde bir tek insan yok ki Muhammed isminde, nice içinizde edipler var, nice şairler var, nice hakimler var. Hadi onlardan birisi de uydursun da görelim. Yeryüzünde bir tek insan mı uyduruyor bunları? Başka insan yok mu uydurabilecek? Hadi bir benzerini meydana getirsinler de görelim. Em huliku min gayri şeyin. Yoksa onlar hiçbir şey olmaksızın mı yaratılmışlar? Yani yaratıcısız mı yaratılmışlar? Allah'ı diskalifiye etmeye çalışıyorlar. Ya da bunun bir ikinci manası, yoksa onlar amaçsız mı yaratıldıklarını iddia ediyorlar? Bakın, yaratıcısız, tesadüfen insanlık, varlık var olmuş demek de Allah'ı inkardır. Yeryüzündeki varlıklar gayesiz yaratılmış, amaçsız yaratılmış demek de Allah'ı inkardır. Çünkü yeryüzünde amaçsız hiçbir canlı, hiçbir cansız yoktur. Her bir varlığı Allah belli bir amaçla yaratmıştır. İnsanın amaçsızlığını, insanın gayesizliğini iddia Allah'ı inkar anlamına gelir. İşte Allah soruyor. Yoksa onlar yaratıcısız mı yaratılmışlar ya da gayesiz mi Yaratılmışlar. Em humul halikun. Yoksa onlar kendi kendilerini mi yaratmışlar? Bir kere bir insanın kendi kendini yaratması mümkün değil. Çünkü kör bir insan eğer kendi kendini yaratmışsa niye kör yaratsın da? Sağır bir insan niye kendisini sağır yaratsın? Topal bir insan niye kendisini topal yaratsın? Mesela ben beni yaratmış olsaydım kendimi ölümlü yaratmazdım, ebedi yaratırdım. Acıkan, susayan, ihtiyarlayan, hasta olan birisi olarak yaratmazdım. Ben kendimi mükemmel yaratırdım. Öyleyse benim dışımda bir varlık var ki benim cinsiyetimi belirleyen o. Ben isteyerek erkek olmadım, beriksi isteyerek kadın olmadı, birisi isteyerek uzun boylu, diğeri isteyerek esmer olmadı, siyah olmadı. Bizim dışımızda bir yaratıcı var ki bizim tüm varlığımızı o belirliyor. Hadi gücü yetiyorsa değiştirsinler cinsiyetlerini. Erkekse kadın olsunlar, kadınla, kadınsa erkek olsunlar. Hadi boylarını değiştirsinler, hadi renklerini değiştirsinler. Mümkün değil. Em halakus